Endişelenecek bir şey yok. İyi bir bakım, stresten uzak bir hayatla yavaşlatılabilir bir durum. Ama dediğim gibi önce teşhisin konulması lazım. O da benim alanım değil. Ne iş yapıyordunuz?
Okulda çalışıyorum ben, hizmetliyim.
Bu hiç iyi olmadı. Kendinizi yormamanız lazım. Zaten astımınız var. Tozlu, çamaşır suyuydu iyi gelmez. Eğer mümkünse işinizi değiştirin derim. Bir an önce de nöroloji servisinden randevu alın. Sizi takip etsinler.
Tamam yapacağız. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Anne.
Hı.
Sen biliyor muydun M S olduğunu?
Yok kızım, nereden bileceğim? Ha, sen niye üzüyorsun kendini? İnandın mı bu doktorun söylediklerine? Kendi kendine konuşuyor işte.
Ne, duymadın mı doktorun dediklerini?
Ay kızım, hasta olsam ben bilmem mi? Halsiz kaldım, ondan oldu. Ben kaç gündür hastaneye gidip geliyorum. Yoruldum yani. Birkaç güne bir şeyim kalmaz.
Olmaz öyle. Ben hemen doktoru arayacağım.
Ay tamam, ararsın ararsın.
Anne geçiştirme. M S çok ciddi bir şey.
Merak etme. Bir şey olmaz bana.
Ya anne bir kere de sen benim sözümü dinle. Doktoru arayıp randevu alacağım ben.
Tamam alırsın tamam. Ay ne çok konuştun Bahar, hadi. Hadi bakayım düş önüme hadi.
Benim yüreğim dayanmıyor sizi öyle görmeye ya. Hadi gel ben seni geçireyim. Hadi. Gel.
Tamam da Hafize, daha ne kadar kaçacağız böyle? Ya ben Kemal'in düşmanı değilim ki.
Değilsin tabii. Baba oğul hiç birbirine düşman olur muymuş? O ne biçim söz öyle?
E iyi ya öyleyse.
Olup biteni kabullenemiyor.
Aynen öyle. Anneme yaptıklarını kabullenemiyorum.
Nasılsın oğlum?
Hakikaten merak ediyor musun?
Edecek tabii. O senin baban. Bağırtma beni.
Merak eden baba böyle mi olur anne? Ha? Baksana adamla yolda tesadüfen karşılaşıyoruz.
Yapma be oğlum.
Yalansa yalan de.
Haklısın. Haklısın da. Ya bizim birbirimizden başka kimimiz var be oğlum?
Vallahi seni bilmiyorum da. Annemle bizim birbirimizden başka hiç kimsemiz yok. Onu biliyorum. Tamam.
O da özlediğinden yapıyor. Yoksa yüreği kötü değildir onun, bilirsin sen.
Olsun. Canı sağ olsun.
Osman, ben sana yarın mercimek köftesi yapayım ha? Ne dersin?
Zahmet olmasın.
Aman Osman, ne zahmet, özlemişsindir. Et olur, kan olur, can olur sana. Hadi anacığım, sen üzme kendini.
Mehmet. Ne demek oluyor bu?
Ne? Ne demek oluyor?
Ben o P R şirketiyle çalışılmayacak demedim mi?
Evet, dedin.
Ee o zaman?
Ben öyle uygun gördüm. Daha iyi fiyat verdiler.
Mehmet, çizgiyi aşıyorsun. Bu şirkette gizli saklı işler yapamazsın.
Aa, gizli saklı iş yapmak senin hünerin enişte. Haksız mıyım?
Ne demek istiyorsun sen?
Sen benim ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun.
Babacığım.
Kızım.
Abla.
E sizin ne işiniz var burada?
Bizi gördüğüne sevinmedin galiba.
Aa, olur mu öyle şey ablacığım? Eniştemin size ne kadar düşkün olduğunu herkes biliyor.
Ya, ya düşkündür, düşkündür tabii benim yakışıklı babam.
Güzel kızım benim.
Ben Burhan Bey'in yanına çıkıyorum. İmza atmam gerekiyormuş.
İyi o zaman. Biz odada kahve içelim.
Olur. Dayı sen de gelsene.
Yok fıstığım, işim var benim. Akşam görüşürüz.
İyi tamam.
Nermin abla burada olduğunu söyledi.
İyi mi anne?
İyi iyi. Annen iyi de sen nasılsın?
M S olduğunu öğrendim.
Çok kötü.
Bize de söyledi. Ama ben internetten baktım hemen ya. M S o kadar kötü bir şey değilmiş.
Bana moral vermeye çalışıyorsun.
Vallahi öyle değil. Hem nedir kızım ya? Aslanlar gibi mücadele edeceğiz, bu hastalığın üstesinden geleceğiz.
Ya ben çok yoruldum Kemal. Neden her şey bizim başımıza geliyor ya?
Beterin beteri var. Birazcık şükredeceğiz.
Şükür. Evet şükür. Şükrediyorum ama o da bir yere kadar. Ya bazen diyorum ki... Keşke babam ölmeseydi. O zaman belki her şey farklı olurdu.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Ümidini kesmesini sağlayacağız kızım.
Nasıl?
Baban öldü diyeceğiz.
Baba ben nasıl derim küçücük çocuğa baban öldü diye?
Sen söylemeyeceksin. Ben söyleyeceğim. Bu benim suçum.
Diyelim ki baban ölmemiş. Çıktı geldi. Ne yapardın?
Onca yıl neredeydin diye sorardım. Sonra da hiç düşünmeden çekip vururdum.
Vurur muydun?
Onca yıl bizi sormayan babayı ben anca vururum.
Biraz abartmıyor musun? Sonuçta babandır.
Ya sen hayatında bir kere bile baba diyememek nedir bilir misin? Her babalar gününde için öyle bir yanar ki. Boğazın öyle bir düğümlenir ki yok olmak istersin ama olamazsın. Sokakta babasıyla bir çocuk gördüğünde ya içinden öyle karanlık şeyler geçer ki. Ben bu kadar kötü bir insan mıyım da bunları düşünüyorum dersin. Şimdi anladın mı neden vururum dediğimi? Bu kim ya? Yine saçma sapan bir şeydir kesin.